Herkese merhaba dostlar. Bugün Dead by Daylight oynayacağız. İsmi doğru söyledim bilmiyorum tabii ki ama <laughs> inşallah söylemişimdir. İlk defa oynayacağım, bilmiyorum oyunu. Burada hatta play'e basıyorum. Hatta bir dakika. Ee, neye basacağım lan daha? Killer'a mı basacağım? Killer'a basacağım. Killer'a basacağım hadi. Buradan da hatta ben bu karakterle mi oynayacağım? Tamam, bu karakterle oynayalım. Karakter seçebiliyor muyum? Aa, burada karakterler var. Tamam. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir karakter lan? Aha, oyun buldu lan. Ona satayım, bir saattir oyun arıyordu bana. İlk defa oyun buldu. Tamam, oyun buldu. Ben re ready dedim. Hadi sizde sıra. Siz de bir deyin de ben sizi şöyle bir yakalayayım. Şöyle bir tutayım ya, bir tutayım. Bu arada ilk defa oynuyorum bu oyunu ha. Haberiniz olsun. Harbi ilk defa oynuyorum. Aha, biri hazır dedi. Hadi siz de deyin ya. Sizi bekliyorum ben burada. Evet. Diğeri de desin. Sonunda başlıyor. Bu sefer ben katilim. İlk defa katil oldum bu arada. Evet, ilk defa katil oldum. Bakalım nasıl bir... Ee, ben bunlardan bir şey mi seçeceğim? Ne yapacağım? Aa, bakalım böyle asıyormuşuz. Ben bu karakter, ben katil oynamasını bilmiyorum ki. Ee, nasıl oynayacağım ben o zaman? Bir şey yapacağız ya galiba. Önüme geleni vururum ya. Geçer giderim ya. Hiç umurumda olmaz. Hadi bakalım şöyle bir oyunumuz başlasın da. Gerisi gelir zaten. İp yumağı gibi. İp gibi. Evet, bu sefer ben katili. Böyle tavşan maskeli bir katilim ben. Ben katilim bu sefer. Aa, hızlı koşamıyorum. Orası ayrı konu. Neredesiniz? Sizler neredesiniz? Sizi arıyorum. Orada birini mi gördüm? Yok. Neredesiniz? Burada kimse yok galiba. Aha, gördüm. Gördüm gördüm. Aha, çaktım lan. Vallahi çaktım. Ananı satayım, yukarı gitmiş. Yukarı ne yapıyorsun lan? Gel buraya. Aha. Nasıl alıyorum ben şimdi? Oğlum nasıl alacağım ben bunu? Asamıyorum. Allah Allah. Bunu asamıyorum. Bunu ben nasıl asacağım lan? Ha, şimdi tuttum ya. Ben diyorum niye asamıyorum? Ha, şuradakileri asacağım şimdi. Tamam, asalım.
Şu önümde de varmış. Daha kimse var mı burada? Yok. Şurada bir tane var. Asıyorum ben. Aa, astım. Hadi kusura bakma kardeş. Çok var. Aha, biri şurada. Şuraya gideceğim ben. Balta fırlatırım. Vallahi balta. Ben bu baltalarımı nasıl yeniliyorum? Ha, buradan balta alıyoruz. Ben de lan var. Lan. Geber lan. Geber. Geber. Allah Allah. Niye gebermiyor? Sen kurtuluyor musun? Ne yapıyorsun ya? Ben anlamadım seni ha. Asıyorum tekrar. Geber oğlum, Allah Allah. Aha. Geber işte. Daha ne istiyorsun benden ya? Mal. Geberdi mi lan o? Yok, geberiyor, tamam. Şimdi şurada bir tane gördüm. Bir makine gibi bir şey gördüm. Ama nerede bu diğerleri ya? Ben mi görmüyorum acaba? Çok karanlık etraf. Ya oğlum bak yapma işte. Kaldırmayın şu kadını, kadını ya. Vuruyorum kadını, siz kaldırıyorsunuz ya. Sen kaldırıyorsun değil mi? Çaktın mı? Yok. Ananı sattım. Gel buraya, gel gel. Sana çakacağım ben. Bir tane daha çakacağım ben sana. Nereye gitti lan? Oğlum sen ölmüyor musun? Bak üçüncü defa asmışsın bak senin. E geber artık. Allah Allah. Ah bu sefer garanti öldüm. Al. Öldüm bu sefer. Balta yenileceğim ben. Güzel, baltamı da yeniledim. Şimdi burada üç adet jeneratör var, burada üç adet. Burada kimse var mı? Yok. Nerede? Aha. Şurada bir kişi var. Jeneratörü mü yapıyorsunuz lan? Patlatıyorsunuz galiba. Ne oluyor lan? Al lan. Al lan. Gel lan buraya. Sen kimsin ya? Beni oyalıyor bunlar. Oyalıyor oyalıyor. Şuraya asacağım ben direkt. Bak beni şey yapıyor. Sallan. Seni asacağım oğlum, dur. Ben niye yamuk yumuk hareket ediyorum? Ananı satayım. Benden kurtuldu değil mi bu şimdi? Durmadı. Nereye gittin sen şimdi?
Geber oğlum, Allah Allah. Ben seni asacağım. Kaldır şunu. Ben seni asacağım, Allah Allah, inat ettim. Şurada bir tane buldum asma yapıyor. Ee, ıh ıh deme, ıh ıh deme. Asacağım seni, asacağım. Asacağım seni, asacağım. Sen ıh ıh deme. Al. Ne bağırıyormuşum be. Burada kimse var mı? Ne kimse var mı? Şuradan ben bir yine baltamı yenileyim de. Ne olur ne olmaz. Kimse var mı? Hello. Hello. Kimse var mı? Bak arkadaşınızı asıyorum, haberiniz olsun ha. Hiç mi? Az dur. Bu makine çalışıyor mu? Bana mı öyle? Aha anda buldum seni. Ananı satayım. Yaktım seni, yaktım yaktım yaktım. Makineyi bozabiliyor mu? Boz. Oğlum zor olduğun yerde. Al lan al. Al, çaktım sana bir tane. Al. Öyle dersin öyle. Dersin öyle. Gel bakalım sen şöyle. Gel seni de böyle bir asalım. Bak bu da çırpınıyor bak. Tamam ama burada şey, askılık burada hemen. Astım abi. Geber artık. Gebermen lazım zaten. Son iki baltam kaldı ya. Senin yüzünden baltalarım bitmedi. Dur lan. Bu makine de mi çalışıyor? Bunu da iptal edelim. Boz. Ah, boz şunu ya. Ne gerek var, çalıştırmayın kardeş. Bu da bozuk. Şuradan ben balta yenileyim. Evet. Yedi baltam varmış. Bak gene kadını kurtardılar arkadaş. Kurtarmayın diyorum şu kadını diyorum ya. Al sana balta. Neredesin sen şimdi? Gel buraya gel. Gel gel sen buraya gel. Nereye kaçıyorsun sen? Çıllık. Sen şöyle şöyle şuraya asalım. Kendi, kendi ayağınla geldin buraya. Şöyle bir asıl sen. Şimdi şurada makine yapıyorlar bak. Şurada makine yapıyorlar. Oğlum bu oyunu da ilk defa oynuyorum ama çok iyi oynuyorum ha. Makine yapan var mı? Yok. Lan gene baltamızın yanında. yedi baltam var oğlum, Allah Allah. Şu makine bozuluyor. Evet, bozulsun.
Bak gene kurtardı arkadaş. Kurtarmayın diyorum ya. Kurtarmayın. Bak gördüm ben mesela. Gördüm mesela seni. Bak nereye kaçıyor ya. Gel buraya gel gel. Buraya gel. Ananı satayım. Buradan geçemiyorum da zıplayamıyorum da. Geldin bana ne yaptın ya? Gel şuraya. Seni görüyorum ama. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyorsun sen? Seni bu sefer aslında öleceksin galiba sen. Yeter artık, gebermen lazım. Aha şurada askılık var mı? Bedavadan askılık işte. Al geber bu sefer. Bu sefer geberdin mi? Geberdi. Sokacaklar şimdi. Soktu. Bunu biri yapıyor galiba. Yine ben bozayım da. Sen bekle bekle. Ben bir şu baltamı yenileyim de. Ondan sonra ben sana göstereceğim ya. Lan gene mi kaldırdınız lan bunu? Adamı kaldılar galiba. Şöyle şuradan gitmişler. Buradan girmişler. Gene makinenin oraya gitmişler. Bak bak. Yo, yukarı mı gitmişler? Doğru, yukarıda makine var. Makineye gitmişler. Al şunu da. Al şunu da. Şurada askılık vardı, hemen asalım seni. Sen bu sefer geber. Bak kurtulmaya çalışıyor kendi. Artık daha kurtulamayacağım değil mi? Öleceğim bu sefer. Bak bir makineyi patlattılar şimdi kendileri. Geliyorum geliyorum, bekle sen. Ben oraya geliyorum. Ben öldüreceğim oğlum sizi ya. Allah Allah. En fazla bu mu olacaksınız? Fazla da bir şey olmayacaksınız. Ben gene bu makineye bozdum. Ha. Arkadaş ne kurtarıyormuşsunuz adamınızı anlamadım ki. Gene yukarı mı çıktı? Yukarıda. Gene öldürdüm. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Hani ölüyorsun ölüyorsun iki bir ayağıma denk geliyorum bak ya. Bari kurtul bari adamı şey yapsın. E, ben bunu kurtardım desin adam. İki de bir ölüyorsun arkadaş. Bak gene astım seni buraya. Ha, bu sefer harbi öldüm. Al geber.
Ne oluyor lan? Tamam bu da gitti. Oğlum daha geride kimse kalmadı mı? Şu biraz hızlı çalıştı. Şunu boz. Aha burada. Burada burada. Ben bir demeç atayım da şuna. Şimdi nereye kaçtı bu ya? Oğlum nereye kaçtın lan? Göstersene kendini la. Bu karakter de zıplamıyor ha. O da var. Bunlar oynamasını mı bilmiyor? Neredesiniz? Az önce önümdeydim. Makineyi bozmak için durdum bir de ya. Neredesin? Bu bitti mi lan? Daha buna başlamamışlar bile galiba. Burada burada. Geber. Artık sen de gebermen lazım. Şunu şöyle şuraya bir asayım. Arkadaşından uzak da olsun o. Geber artık. Geber. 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 Şöyle bir balta da alalım şöyle. Oh. So sokmaya çalışıyorlar sana. Kızım kusura bakma da çok sokulacak gibi geldi bana. Girecek gibi geldi sana. Bana daha doğrusu. Burada adam hala burada. Aha ne çaktım bir tane sana. Bir de arkandan bir de şöyle bir balta. Ananı satayım olmadı. Gel şuraya gel. Baltayı da çok iyi atamıyorum ama. Geber. He, ağlarsın işte öyle. Gel buraya gel. Bu hepinizi öldüreceğim. Şöyle bir balta şey yapalım. Bu sefer öldü mü lan o? Ananı satayım. Öldü bu sefer. Ruhu gitti. Son bir kişi mi kaldı lan? Bak bak o da nereye gidiyor? Bak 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 bak. Akıllıya bak akıllıya. Gel buraya gel. Abi önümden geçiyor ya. At şu baltayı. Aha ne attım vallahi. Gel buraya. Şimdi seni nereye asalım? Şuraya asalım. Bak şurada yer var mı? Güzel güzel asılırsın sen. Oğlum sizi ben yaşatmam oğlum sizi ya. Siz kimsiniz lan? Al şöyle bir. Ah. Bu sefer sen de öldün. Sapladı sana girdi. Çok güzel girdi. Hoppala. Seni de aldılar. Yazık oldu be. Çok seviliyordun.
Oğlum bunlar makineyi bile yapamadı. Aha bu sefer ben kazandım lan. Yes! Bu sefer ben kazandım. Bir sonraki videoda gençler ben insan olacağım bu sefer. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.